Arkadaşlar, bugün bu oyunu oynuyoruz. Bunu ben kardeşimle çok eskiden oynamıştım. Neyse. 3 player yapalım. Yok, 2 olsun. Ben şu olacağım. Şimdi karakter yapardım da uzun sürüyor birazcık benim karakter yapmam. Arkadaşlar. İçeceğim. Sıkıştı. Sıkıştı. Niye kalkıyorsun orada? Orası kalktı ya. Kalkmasaydı sıkışıyordu. Ve istediğim gibi vuruyordum. Aa! Arkadaşlar kötü oynayabiliyorum bazen. Yani çok kötü oynuyorsun falan demeyin. Ben size elimden geldiğince videolar yapmaya çalışıyorum ama hiç abone gelmiyor. Bu arada arkadaşlar 29 abone olmuşuz. Çok çok teşekkür ederim. Hayatımda ilk defa böyle bir an yaşadığım için çok mutluyum. Mutluyuzdur İnşallah. İşte arkadaşlar hafta içi pek çok video atamayacağım. Çünkü ödevler falan var. O yüzden ama hafta sonları birazcık daha çok video gelebilir. Bugün cuma günü arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Öleceğim ya. Çok az canım kaldı oyunda. Birazcık uzaktan vuralım bari. Uzaktan uzaktan. Daha iyi. Kaç. Kaçsana oğlum. Hayır. Ya. Mini minnacık küçücük bir tane canı kalmıştı. Git lan. Bana kötü şeyler geliyor. Normalde kazanırım. Gel lan buraya. Bam. Bakın arkadaşlar kazandım. Birazcık iyi şeyler gelince kazanabilirim. Git lan. Uç. Uçtu. Git. Odunun üstüne çıkma. Düş. Düş dedim lan sana. Aa! Düşüyordum. Ve düştüm de ama saymadım. Devam ediyoruz. Gel lan buraya. Düşman diyorum arkadaşlar. Ve bir uçuyor. Uçmayı öğrendim.
Kazandık. <laughs> Arkadaşlar bu benim bir tane yarattım. Yarattım değil de işte yaptığım bir tane dünyaydı. Yanlış yaptım. O yüzden bazen çıkıyor. Hayır. Hayır. Uçacağım. Gel lan buraya. Wow, üstünde uçuyorum. Ya yine aynı şey mi? Yeter artık ya. Ya. Arkadaşlar ben normalde iyi oynuyorum ama böyle videolarda geliyor şansıma bana kötü çıkıyor. Düşmana yepyeni bir şey çıkıyor. Bazen. Spider-Man. Bu eşyayı birazcık seviyorum. Dong. Dong. Merhabalar. Ya. <laughs> Adamın içine ışınlandım ama oyun. Hadi bay bay. Kazandık. Allah. Tekrar al. Gelme buraya. Gelme dedik Allah'tan. Git gelme. Gelme diyoruz. Gelmesene. Yani illa dövdürteceğim bana kendine bu. Bot. Hadi bay bay. Bye bye. Bye bye diyorum ya. Bye bye. Ve düşüyor. Keşke tutunabilmek olsa bu oyunda. Hadi ben kaçar. Oğlum <laughs> direğe çarptım. Aa! Uçacağım. Uçmam gerek. Ah. Uç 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 uç. Göklere kartal gibi uç. Ben seni böyle diyelim ha. Gel lan buraya.
Uçurdum düşmanı. Ya o en kötü olduğum şey çıktı. Kaplumbağa diyorum ben buna arkadaşlar. Kırmızı kaplumbağa. Mavi kaplumbağa. Ya ben kazanıyordum ama o yüksek çıktı. Ben de çıkıyordum. Uçalım. Ya. Arkadaşlar, yarın yeni video gelecek. Şöyle bir tane şey adını unuttum ya. Süper Ayı kanalıyla Minecraft oynayacağız diğerki videomda. Onu da izleyin. Attığımda videoyu. Yarın atarım. Ama atmazsam da şüphelenmeyin. Herhangi bir gün atarım. Japolino. Düşman gel lan buraya. Ah! Allah muş. Şempanzini bananini. Oyanguçini ananasini. Şempanzini ananasini. Aa, şu oku, üçlü oku atarken keşke uçmasak ya. Bak uçtum arkadaşlar. Strawberry Elephant. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi bye bye. Görüşürüz.